29. sorudayız. 29. soruda x, y dik koordinat düzlemi orijin noktası etrafında şekildeki gibi 60 derece döndürülerek x üssü y üssü dik koordinat düzlemi oluşturuluyor. Buna göre x, y düzlemindeki koordinatları 1'e 3 kök 3 olan P noktasının x üssü y üssü düzlemindeki koordinatları hangisidir diye sormuş. Burada arkadaşlar 60 dereceden şu uzunluğu kök 3 olarak bulalım. Karşısı 2 olacaktır burası. P'nin x'e olan uzaklığı 2 kök 3, 3 kök 3 olduğu için şuradaki uzunluğumuz 2 kök 3 olacaktır. Buranın karşısına bir dik indirirsek burası 30 derece, yine burası 30 derece olacağı için arkadaşlar 30'un karşısı 90'ın karşısının yarısı olacaktır. Ve bu dikmenin uzunluğu kök 3 birim olur arkadaşlar. Dolayısıyla burası da onun kök 3 katından 3 olacaktır. P noktasından x üssü eksenine indiğimiz noktanın orijine uzaklığı arkadaşlar 2 artı 3'ten 5 olacaktır. Dolayısıyla apsisimiz 5 oldu. Yine P noktasının x üssü eksenine uzaklığı kök 3 birim olduğu için ordinatımız da kök 3 olacaktır. Yeni noktamız 5'e kök 3 olur. Cevap Adana olur.